Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir vaktin namazını kılarken başka bir namaz vaktinin veya kerahet vaktinin girmesi halinde namaz bozulur mu diye bir soru var. Hayır, kişi eğer diyelim ki bir vaktin son vaktinde namaza durmuşsa, son vaktinde, diyelim ki öğlen namazını kılıyor ancak son vakti. Bunu kılarken de diğer vakit giriyor, ikindinin vakti giriyor. Bu zaman ne yapar? O kişinin namazı devam eder. Namazı bozulmaz veya namazı iade etmek gerekmez. Çünkü bu kişi namazı geciktirmekten ötürü eğer mazur değilse, yani uykuya kalmamışsa ve unutmamışsa, bir şekilde bunu ihmal etmişse, yani ciddi bir mazereti yoksa bu kişi vebal alır. Yani namazı son vaktine bırakmasından ötürü. Ancak bir namazın vaktinin girmesiyle o bir namazın vakti çıkar. Bu sebeple namazın vakti çıkıncaya kadar o namaz kılınabilir. Ancak bütün namazlar için namazı ilk vaktinde kılmak efdaldır ve buna teşvik vardır. Özellikle cemaatle kılma. Ancak diyelim ki bir kimse ilk vaktinde kılamadı, son vaktine kaldı. O zaman ne yapacak? Bu kişi namazı kılacak. Kendisi kılarken ezan okunsa bile, diyelim ki öğleni kılıyor, ikindi okundu. Kendisi yine namazını devam edecek. Niçin? Çünkü o namazı ne yapacak? Yani cem'de mümkün olduğu için, yani mukimken hani bazen böyle bir ruhsata başvurmak da meşru olduğu için o namazı vaktin sonunda kıldığı için belki Allah'ın affını, yani sevap yerine Allah'ın affını kazanır. Ancak namazına bir halel getirmez. Bazı insanlar görüyoruz mesela, kerahet vakti girdi diyerek namazı kılmıyor. Özellikle ikindi namazı mesela. İkindi namazı diyelim ki 7'de akşam ezanı okunuyor. Saat 6.30 diyor ki ben ikindiyi kılmadım ama artık kılınmaz. Çünkü kendisine göre diyor ki kerahet vakti girdi. Ancak bu doğru değildir. Akşam vakti girinceye kadar ikindinin vakti devam eder. Kerahet vakti olsa bile. Çünkü sahabe diyor ki biz mescitte kerahet vaktinde güneş batmaya yakınken mescide girer namaz kılardık. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizi görür ve bize ses çıkarmazdı. Dolayısıyla o vakitte namaz kılınabileceğini, tahiyyatül mescid ve benzeri namazların kılınabileceğine bu bir delildir. Bununla beraber kişi kerahet vaktinde kılmasından ötürü alacağı ecir ile ilk vaktinde kıldığı zaman alacağı ecir aynı değildir. Bu sebeple de ne yapacak? Kişi o namazı kılmakla mükelleftir.
O vakitte kılmazsa bu sefer akşamleyin kılacak. Yani namazı zayi edemez, namazı terk edemez, mecbur kılacak. Peki akşam kılması daha mı iyi? Elbette ki bu kişi kerahet vakti bile olsa Allah'tan af dileyerek, istiğfar ederek bu namazı kılacak. Ancak bizim tavsiyemiz namaza gerekli ihtimamın gösterilmesi ve bütün namazların ilk vaktinde kılınmasına kişiler gayret göstermeleridir. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed.